Utanacağım ama yani yeni açtım bu hesapta. Evet. Gameplay 60. Game 1. Dırırı. Bu süper. Abi rekt. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gencay ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. <clears throat> SG4 adlı map'teyiz ve her zaman gibi de hepsi sonrası bana destek çıkmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. GKSP seviyorum ve biz adam değilsiniz. Ben neden ağzım böyle şey yaptırarak konuşuyorum ben de bilmiyorum açıkçası. Ve beyler, bugün konumuzda neden video gelmiyor? Açık cevap. Oba adam geldi şu an buraya. Buraya değilmiş, tamam, sıkıntı yok. Oraya gidenleri keseriz. Bu arada bana destek çıkmak istiyorsanız video beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. GKSP seviyorum biz adamın dibisiniz. Hop şöyle taş kılıcı alalım. Oba. Bakıyoruz, arkamızdan kimse gelmiyor. Şuraya şöyle F3'e çakamıyoruz. Oba. İnşallah güzel bir video olur. Bir ay sonra, yok bir ay oldu mu? Evet oldu. Bir ay sonra ilk kez oynuyorum. O yüzden daha yani hiç alışmadım. Bir ay önce de alışmamıştım. Şimdi de alışmadım. Oba hemen şöyle şuradan çıkalım ve tier 2'yi alalım. Oba. Oyunun sesleri biraz fazla mı, bana mı öyle geliyor ya? Oba 2 gapple. Bir dakika hemen müzik. Hayır, müzik sos. Şöyle master'ların 9. Tamam, bu da güzel. Oba. Tamam, şunu giy. Lan. Masa hassasiyetim biraz fazla galiba. Çankları yükselteceğim. Oba. Bugün konumuzda dediğim gibi video gelme sıklığı ve ben niye buraya geldim, kendi rotama gitmedim de. Oba. Oba. Abi şu an hiç envanter düzeni yapamayacağım. Ama duramıyorum abi, yapmak zorundayım. Yapamıyorum. Dırırı. Neyse. Dediğimiz gibi neden video gelmiyor? Bu aralar okulum vardı, sınavlarım vardı falan. Video çekemiyordum. Biraz sınavlarım durumu kötü olduğu için de hani biraz oynayamadım. Kusura bakmayın. <clears throat> O yüzden video gelemiyordu. Yani kanalı bıraktım falan değil. Kanalı asla, sizleri asla bırakmam. Çok kötü bir durum olmadığı sürece. Ve iki demirimiz var abi, süper. Abi rekt. Abi süper bölüm.
What the fuck, video çıktı. Ben nasıl kestim onu? Abi sen ciddi misin? 2 demir. Aga? What the fuck are you doing? Abi sen... Abi yok yok, şaka yapıyorlar bana. Lan kapatın kamerayı. Kamerayı kapatın, kafanızı kırarım abi. Güzel değil şaka. Şaka komik değil. 4 tane yapılma. Anam bana bir şeyler oluyor. Uy bana bir şeyler oluyor. Abi 4 tane yapıl. Abi. Abi 4 yapıl dedi bana. Abi 4 yapıl dedi. Beni benden aldınız beyler, söylüyorum bak. 4 yapıl ne lan? Ben hayatımda belki Survival Games oynarken bu kadar yapıl toplayamamışımdır. Üstte mi var? Neredesin? Diğer chest nerede? Ha, burada. Yok amına. Neyse. Şuraya boşaltalım gereksizlerimizi. Bir dakika. Başka ne var giyebileceğimiz? Hemen şuraya boşaltırken görürüz. Oba. Oba. Hop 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 hop. Abi şu an elim ayağım titriyor ya. Şuna bir bak bak. Bir bak bir bak. Bir kere daha bak. Ya yetmez o, bir daha bak. Şuna bir bak. Yuh ya, duruma bak. Abi elim ayağım titriyor. Vallahi elim ayağım titriyor. Böyle durum. Ben o adamı nasıl kestim ya? Beyler. Kile bak. Stats yazacağım. Utanacağım ama yani yeni açtım bu hesapta. Evet. Gameplay 60. Game 1. Dırırı. Abi. Niye gösterdim ki şimdi? Rezil oldum. Ama bu hesapla hiç oynamadım ki SSC'de. Neyse, rezil olmadık. Neyse, video gelmesi sebebi dediği gibi sınavlarım biraz kötüydü ve hani çok da bilgisayara çalışmaktan girememem de. Yani onu da buradan söyleyeyim. Kanalı bıraktım falan yok. Böyle şeyler duydum bir yerden. Kanalı bıraktı falan. Dedim ne alaka? Olsun bıraktım falan. Ya bıraktı dediler direkt. Dedim neden bana iftira attınız dedim. Dırırıya girdim direkt zaten. Ama kanalı bıraktım falan. Yok, beleşten de videoda çıktı bana. İlk deneyişimde video çıktı. Yok, ikinci deneyişim pardon. İkinci deneyişimde de video çıkması çok hoş bir şey. Ema Benena diyecektim az daha. O kötü espriyi yapacaktım. Neyse. Baba. Abi uçak neredeydi uçak? Ana. Bura nere lan? Oğlum ben rota keşfediyorum. Yok amına. Tövbe tövbe. Baba.
Lan deathmatch? What the fuck are you doing? Are you fucking kidding me? Are you fucking kidding me? Another fucking idiot kidding me? Abi İngilizceye bağladım. Dur dur dur, seriye bağladım, dur. Dur tamam tamam, sakin. 10 ok. Abi Diamond Sword, Diamond Sword acil. Hadi oyunu kazanırsam var ya. Efsane efsane. 4 tane yapıldı. Tersem hazır düz şey yaparım da. Olsun ama yenebilir. Allah'ın işi, belki yenemeyem. Yani ölürüm. Yenemeyen. Vallahi adam var mı diye hiç kontrol etmeyeceğim. Direkt oba. Oba. Tamam. Bitti. Adamın durumuna bakalım. Full demir set. Ben de sayılırım. Oba. Spam yapmaya gerek yok. Çu tu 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 tu. Çu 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 çu. Ya abi. Neyse. GG. Bir videomuzdan sonuna geldik. Video ben 8 aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Sağ tarafı butonuna basarak kanalıma abone olursunuz. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.